Evrim Kırmızıtaş ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. İyi haftalar dileyerek programımıza başlamak istiyorum. Bugün Türkiye ekonomisinden, inşaat sektöründen bahsedeceğiz. Çok değerli bir konuğum var. Toros Invest Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Hasan Bursalıoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Özellikle Türkiye ekonomisindeki genel durum dedim. 2024'ü kapattık.
Hı hı.
2025'e hatta şu anda ocağın ortalarındayız. İnşaat sektörü şu an için nasıl gidiyor veya 2025 ile ilgili bu konuda nasıl bir performans sergiler diye ilk cümlemle başlamak istiyorum.
2025 yılında faizlerin düşmeye devam edeceğini öngörüyoruz. Enflasyon hedefi yıl sonunda %27'lerde. Faizlerin düşmesiyle beraber mevduatta park etmiş olan yatırımlar muhtemelen inşaat sektöründeki ihtiyacı biraz talebe çevirecektir. Talebin artmasıyla beraber kredi maliyetlerinin de düşmesi ve erişilebilir olmasıyla beraber inşaat sektörü mutlaka canlanacaktır.
Sizin bu konudaki öngörünüz. Peki sizin 2024 değerlendirmesi derseniz 2024 sizce nasıl geçti?
Evet. 2024 beklenenin altında bir durgunlukta geçti aslında. Fakat son 2024'ün sonbaharında bir hareketlenme gördük, piyasada izledik. Biz bu 2024 yılını Kıbrıs'ta geçirdiğimiz için orada biraz daha hareketli bir piyasadan bahsetmek mümkün tabii ki.
Hı hı. Sizce neden insanlar, şimdi ben Kıbrıs dediğiniz için kayıtsız kalamadım. İnsanlar neden Kıbrıs'ta sizce talep gösteriyor? Kıbrıs neden ilgi odağı?
Türk insanı gayrimenkul yatırımını bırakmış değil aslında. Yani Türkiye'de de bırakmadı fakat şu anda cazip gelmiyor. Cazip fırsatlar sunduğunuz zaman Türk insanı gayrimenkul yatırım yapmayı çok seviyor. Gayrimenkul almayı duygusal bir yatırım aracı olarak da değerlendiriyor aslında.
Hı hı.
Kıbrıs'ta bu anlamda hem döviz bazında kira getirisi, döviz bazında değer artışı potansiyeliyle gayrimenkul yatırımcısının Türkiye'ye nazaran dikkatini daha çok çekiyor. Aslına bakarsanız dünyada birçok yerden şu anda Türk gayrimenkul yatırımcısı döviz bazlı gayrimenkul yatırımı yapmakta.
Doğru.
Gürcistan, Karadağ, Dubai, Amerika, Londra, hatta Avrupa'nın başka ülkelerinde de bu devam ediyor. Ama Kıbrıs tabii bütün bu saydığımız ülkelere göre biraz daha öne çıkıyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Peki özellikle amortisman süreleri, işte pound kira getirisi olması vesaire, özellikle yatırımcı Dubai'den de bakıyor, İngiltere'den de bakıyor, Londra'da yatırım fırsatları var.
Hı hı. Hı hı.
Diğer taraftan Yunanistan komşumuz bu konudaki vize avantajı, birçok kişi çünkü bununla ilgili sıkıntı duyuyor.
Evet.
Dolayısıyla neden Kıbrıs'ı tercih etsin?
Şimdi Yunanistan vize avantajı sunmasa bizim Türk halkı Yunanistan'da bir gayrimenkul yatırım yapmayı çok kolay düşünmez aslında. Çünkü gayrimenkul yatırım için dahi aldığında insanlar ben de burada oturabilir miyim veya hayatımın bir dönemini burada geçirebilir miyim diye düşünüyor. Çünkü kiraya vereceği kişiyle de empati kuruyor bir anlamda. Kıbrıs bu anlamda diğer ülkelere göre insanların çok rahatlıkla ya ben burada yaşarım aslında, ben burada otururum, tatilimi burada geçiririm dediği bir lokasyon. O yüzden yatırımcıya karar verme noktasında çok ciddi bir artı sunmuş oluyor.
Evet.
Aslında ben de hani sizi dinlemek istiyorum ama ben de bir anda araya da girmek istiyorum. Aynı dili konuştuğumuz yavru vatan diyoruz. Sonuçta baktığınız zaman uçakla çok daha kolay ulaşımın da olduğu, hani vizenin de gerekmediği. Şimdi Londra için bile başvurduğunuz takdirde belli bir süre pasaportunuz içeride kalması gerekiyor.
Tabii.
Birçok kişi erişimi sağlayamadığı için o bölgelere gidemiyor. Diğer taraftan yükselen trendde Dubai çok dikkat çekici bu konuda.
Evet.
Orada da vergi avantajının olması insanlara çok fazlasıyla cazip geliyor. Dolayısıyla KKTC şu anda evet bir gözde bir noktada. Peki siz bu konuda yatırımlarınızı hangi bölgelerde yaptınız?
Biz şu anda Girne'nin Esentepe bölgesinde bir yatırımımız var. Aslında 5 parçadan oluşan 5'i bir arada bir proje, Hilton Cyprus projesini yapıyoruz şu anda. İçerisinde 280 yatak kapasiteli bir otelin olduğu, İnşallah otelin işletmesi de uluslararası bir marka tarafından yapılacak. Dolayısıyla bu da Kuzey Kıbrıs için ilk olacak.
Güzel.
Bu da aynı zamanda hem yatırımcımıza hem de oturmak isteyen, kendi yaşamak için ev alan müşteriye ciddi bir konfor sunuyor olacak.
Hı hı. Güzel. Peki hep Kıbrıs diye söyledik ama aslına baktığınız zaman konut artık bir yatırım aracı olmaktan çıkıyor mu diye yine tekrar ülkemize de dönmek istiyorum. Çünkü birçok kişi arsaya yöneldi.
Hı hı.
Biliyorsunuz alım gücünün zayıflamasıyla birlikte insanlar parasını değerlendirme noktasında işte belirli bazı müteahhitler kampanyalar yaptı.
Hı hı.
Sıfır ellerindeki stokları da tüketmeleri gerekiyor. Dolayısıyla konut alım satımı yatırım aracı olarak tercih edilmeye devam edecek mi diye sormak isterim.
Konut alım satımı yatırım aracı olmaya devam edecektir Türkiye'de. Çünkü bir konut projesi geliştirmek çok ciddi bir finansal sermaye gerektiriyor. Dolayısıyla birçok müteahhit de piyasada, hatta emlak konut dahi bu finansman riskini yatırımcıyla paylaşmayı tercih ediyor. Piyasa hareketlendiği müddetçe arz talep dengesinin de bir süre daha çok fazla dengeye oturacağını düşünmüyorum ben açıkçası. Şu anda talep düşük olduğu için ihtiyaç çok, talep düşük, buna karşılık da arz da düşük. Fakat ihtiyaç talebe döndüğünde arz buna hemen cevap veremeyecek inşaat sektöründe.
Hı hı.
O yüzden fiyatlar tekrar yukarı yönde hareket edecektir. Bu sefer alıcılar arasında rekabet başlayacak. Yine insanlar fark edecek ki konut Türkiye'de bir yatırım aracı olmaya devam ediyor. Her ne kadar şu an duruyor olsa bile bu asla biteceğini ben düşünmüyorum.
Hı hı. Yok, bitmez zaten, mümkün değil. Sadece şu anda insanlar alım gücünün zayıflamasıyla birlikte, kredi faiz oranlarının yüksek olmasıyla birlikte bir umutsuzluğa kapıldı ve B planında aslında arsalar çok gözde.
Hı hı. Doğru.
Hatta her üç kişiden ikisi arsa alıyor dedik.
Hı hı.
Siz bu konuda bulunduğunuz firmada bununla ilgili bir yatırım aracı olarak kullandınız mı?
Biz arsa yatırımını yatırımcımıza bir araç olarak kullanmayı düşünmüyoruz. Biz gayrimenkul geliştirmeciyiz.
Güzel.
Dolayısıyla bir arsa üzerine bir potansiyel taşıyorsa biz onu en katma değerli halde bir gayrimenkul projesine dönüştürmek bizim görevimiz ve misyonumuz.
Hı hı. Aslında birçok inşaat firması arsaya da yöneldi. Yani biliyorsunuz birçok firma da çıktı.
Hı hı.
Yani bildiğiniz inşaat firmalarının arsa grupları da ortaya çıktı biliyorsunuz siz de.
Doğru, doğru.
Aslında oradaki o sıcak paranın gelmesi. Yani şimdi düşünün ki siz Kenarda 500 bin lira parası olan bir yere şu an bir ev veremiyorsunuz.
Hı hı.
Ne Kıbrıs'ta ne İstanbul'da ne de Türkiye'nin, ama 500 bin lirayla minik ölçekte bir arsa alımına sebep olunabiliyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla oradan da bir sıcak para söz konusu oldu ve herkes de yöneldi. Dolayısıyla siz diyorsunuz ki konut bizim için vazgeçilmez unsur ve aynen bu şekilde devam ediyorsunuz burada.
Bizim sloganımız tavizsiz mühendislik bir kere her şeyden önce.
Güzel.
Dolayısıyla işin arsa tarafında bir mühendislik değeri yok.
Güzel, güzel. Peki Türkiye'de yapmış olduğunuz girişimler ne oldu?
Türkiye'de biz en son bir kentsel dönüşüm projesini 11 bloktu sahilde, Bostancı sahilinde, şehrin merkezinde bir kentsel dönüşüm projesini bitirdik. Kentsel dönüşümde çok ciddi bir tecrübe elde etmiş olduk. 11 farklı binayı birleştirip özellikle o kadar merkezi bir lokasyonda dönüştürmek zorlu ve meşakkatli bir süreçti.
Çok.
Neden birçok insanın da kentsel dönüşümden uzak durduğunu anlamış olduk aslında müteahhitlerin.
Özellikle müteahhitlerin değil mi?
Ama şehrin asıl toparlanması ve katma değerli yeri de kentsel dönüşüm yapılması gereken yerler.
Doğru.
Dolayısıyla biz yine kentsel dönüşümde devam edeceğiz.
Tekrar, peki Bostan'ın şu anda teslim edildi mi?
İstanbul'da. Teslim edildi, yaşıyor.
Yine aynı şekilde süreç devam ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla siz kentsel dönüşüm ve Türkiye'de de devam ediyorsunuz bu oluşumlara.
Devam ediyoruz ama kentsel dönüşüm süreçleri çok uzun süreçler. O arka planda yürüyen işler.
Hı hı.
Dolayısıyla netleşmeden bir proje açıklamak mümkün değil. Ama şu anda Kıbrıs odağında projelerimiz devam ediyor. Devam da edecek yine Kıbrıs'ta da.
Güzel, güzel, harika. Peki İstanbul inşaat piyasasındaki son dönemde yaşanan sessizlik yeni yatırımlar için ne anlama geliyor? Sektörün önümüzdeki dönemde hız kazanması için hangi koşullar gerekli?
Bence müteahhit tarafından baktığımızda şu anda tam arsa geliştirme süreci olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu bir hazırlık gerektiriyor. Siz çok iyi biliyorsunuz. Bugün proje yapalım hadi dediğin zaman proje yapılmıyor. Bunun çok ciddi bir hazırlık süreci var.
Kesinlikle öyle. Doğru.
Dolayısıyla şimdiden o hazırlığa başlamakta fayda görüyorum ben. Çünkü bu ekonomi düzelecek, kredi faizler daha da düşecek ve birikmiş ciddi ihtiyaç arza dönecek. Şu anda onu çok uzun yıllar bu performansla karşılamamız mümkün görünmüyor.
Evet. Sektörün, evet bu konuda haklısınız. Peki bir şey söyleyeceğim. Özellikle sorularıma baktığım zaman dikkat çeken konulardan bir tanesi kiralık konut talebindeki artış ve yabancıya satıştaki düşüş İstanbul ve diğer büyük şehirlerde konut piyasasını nasıl etkiliyor?
Yabancıya satışta düşüş aynı zamanda İstanbul'da bir taraftan bir aslında müteahhitler açısından B planı gibiydi. Yabancıya satış düşünce yerlide de talep azalınca dolayısıyla arz da azaldı. Projeler yavaşladı. Durmuyor. Projeler başladığı zaman bitmek zorunda. İlk sözleşmeyi yaptığınızda teslim tarihiniz belli. Fakat yeni proje açıklamakta, yeni proje geliştirmekte müteahhitler isteksiz kalabiliyorlar.
Hı hı, hı. Türk vatandaşlarının yurt dışından konut alımına nasıl şekil veriyor sizce bu?
Kiralık talebindeki artış da şöyle. İnsanlar artık şunu fark ettiler. Yurt dışından bir gayrimenkul satın aldıkları zaman onun kirasıyla Türkiye'de normalde alabileceğinden çok daha iyi bir evde kirada oturabiliyorlar.
Doğru.
Üstelik bu yurt dışında aldığı gayrimenkulün kira geliri döviz bazında devam ediyor. Türkiye'de TL ile devam ediyor. Ben insanlarda böyle bir yönelme olduğunu da görüyorum. Özellikle genç nesilde.
Biraz daha yaş ilerledikçe evimiz olsun, artık hayatımızı burada devam ettirelim fikri ağır basıyor ama gençlerde, yeni evli çiftlerde kiralık daha çok hoşlarına gidiyor. Bugün burada kiralarım, yarın beğenmezsem başka bir yerde kiralarım.
Doğru. Katılıyorum. Yani yeni nesil aslında ev almayı çok fazlasıyla ya da borçlanmayı ya cesareti yok ya da bu konuda bizler gibi diyeceğim ya da anne babalarımızın öğrettiklerinden çok daha uzaklar.
Evet. Hı hı. Değil.
Aidiyet duygusundan uzak, çok hızlı hareket etmek istiyorlar.
Ben de şimdi mesela daha gençken diyeyim, bir <laughs> müteahhit olmama rağmen kendime ait bir evim olmasındansa ben onu satayım, yenisini yapayım mantığıyla hareket ediyordum.
Veya parayı değerlendirmek.
Parayı değerlendir. Ticaretin içindeyiz sonuç itibariyle.
Ticaretin içindesiniz çünkü.
Yani kendim yaptığımda bile bir tane de kendime ayırayım deme fikri çok sıcak gelmiyordu bana.
Haklısınız aslında.
Ama işte çocuklar büyüyor, yaş ilerliyor, artık adres sabit olsun fikri daha çok oturuyor gençlerde de.
Doğru.
Şimdi gençler artık dünyada her şeye internette erişebiliyorlar. Dolayısıyla her yerden gayrimenkul alıp onun daha yüksek kira getirisiyle kira çarpanları yurt dışında daha yüksek. Daha iyi bir evde Türkiye'de oturabiliyorlar. Bunu da tercih ediyorlar.
Aslında parayı daha
Efektif değerlendiriyorlar aslında.
evet. Hani o parayı dolar, pound, euro getirili yatırım fırsatı olarak çevirmek için daha meyiller aslında baktığınız zaman.
Evet, evet.
Ama sonuçta bunlar için de bir oluşumda o para gerekiyor. Aslında biraz da tüketimin de çok fazla olduğu bir noktada özellikle gençlere, kendi kızım da Londra'da üniversitede öğrenci, her zaman da söylüyorum.
Doğru.
Yani tüketimin de sonu yok aslında baktığınız zaman. Bir taraftan da yine anne babalarımızın öğrettiği gibi biraz daha tasarruflu olmaya, biraz daha birikim yapmaya da özen göstermemiz gerekiyor diye ekran başından da söylemiş olalım. Çünkü hiçbir zaman altın bir tepside hiç kimseye sunulmuyor. Yani hazır bir miras bile gelse o gayrimenkulü doğru bir şekilde satamazsanız doğru fiyattan veya o parayı istediğiniz kadar fazla olsun ama hazıra daha dayanmıyor ve o para da bir gün bitebiliyor.
Sunulmayacak. Evet.
Dolayısıyla böyle de bir gerçek söz konusu. Birçok ailenin bu konuda maalesef ki sonları da gelebiliyor.
Bir de gayrimenkul yatırım aracı olarak çok güzel tavsiye ediyoruz tabii ki. Fakat gayrimenkulü hareketli kılmak gerekiyor yatırım aracında. Yani bir gayrimenkule sabitleyeyim, ben buradan 20 yıl kira getirisi alayım değil.
Yok. O yanlış oluyor.
O yanlış oluyor. O bir gayrimenkul yatırım değil de o kenarda bekleyen bir tasarruf haline dönüşmüş oluyor.
Aynen öyle. Aslında o gayrimenkulün de özellikle Türkiye'den bahsedersek belirli yerlerde belirli bir pik yapıyor. Yani o üst sınırı var, daha sonrasında stabil kalıyor.
Evet. Stabil kalıyor.
Dolayısıyla o aşamada üstü gördüğü takdir, yani zamanda bir çıkış yapmak lazım.
Hı hı.
Exit yapıp daha sonrasında yeni fırsatlara yönelmeli.
Aslında bütün yatırımlar öyle değil mi?
Her zaman öyle ama işte insanların bu konudaki algı yönetimi yok. İşte biz de özellikle böyle canlı yayınlarda hani insanları biraz daha bilinçli olmaya, daha bu konuda hakikaten paraları nasıl değerlendirebilir noktasında fırsatlar sunmak için de bu konuşmayı yapıyoruz. Dolayısıyla da şu anda 1 TL bile değerli ama birçok işte mevduatta.
Evet.
Yani şimdi mevduattan parasını çıkarmıyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani aslında baktığınız zaman mevduatta tabii bu biraz ülkenin finansal okur yazarlığıyla alakalı bir şey. Mevduatta beklettiğiniz paranız değerlenmiyor. Değerini koruyorsa ona da şükür.
Aslında TL bazında eriyor.
Eriyor.
Eriyor, paranız eriyor. Çünkü açıklanan...
Ya onu söylemek istemedim. Siz
Yo, lütfen söyleyebilirsiniz. Şöyle, çünkü açıklanan enflasyon oranı belli.
tabii.
Bankaların vermiş olduğu mevduat için faiz oranları belli. Aradaki makas çok açık.
Evet.
Ve birçok kişi gayrimenkulünü satıp mevduata yatırdı.
Ama alamayacaklar sonra. Yani doğru zamanda mevduattan çıkıp gayrimenkule dönmezlerse muhtemelen gayrimenkul alamayacaklar tekrar o parayla.
Evet, yani şu anda mevduatların peki şu anda biliyorsunuz Merkez Bankası 250 baz puan düşürdü ve bu noktada bir hareketlilik böyle küçük çapta oldu.
Hı hı.
Sizce mevduatların inmesiyle, yani özellikle o cazip faiz oranları, piyasalar hareketlenir mi?
Şimdi mevduatla burada şöyle anlaşılıyor bazen, onu baştan bir düzeltelim isterseniz. Sanki faizler düşünce fiyatlar uçacak, müteahhitler böyle bunu bekliyor, bunun fırsatçılığını yapıyor gibi bir algı var.
Öyle bir algı yönetimi manipüle ediliyor.
Var maalesef var.
Piyasaya manipüle ediliyor.
Fakat şu anda, yani ben İstanbul'da şu anda satışta olan bir projemiz olmadığı için bunu rahatlıkla savunabilirim. Birçok müteahhit şu anda maliyetlerin de belki maliyetinin altında, belki maliyetin çok az üstünde girdiği riski karşılamayacak bir kar marjıyla ürününü satışa sunmuş vaziyette.
Onda bile zorlanıyor.
Onda bile zorlanıyor. Elbette ki alıcı talebi, yani talep arttığı zaman elbette ki fiyatlar yükselecek. Çünkü aslına baktığınız zaman arz çok az. Yani ihtiyacın yarısı kadar ruhsat almamış İstanbul.
Doğru.
Tabii ki fiyatlar artacak. Fiyatlar sadece müteahhit tarafında artmayacak, ikinci el piyasasında artacak. Zaten birinci, ikinci el, yani ilk ikinci el piyasasına yansıma yapıyor. Ondan sonra sıfır konutlara yansıyor bu artışlar.
Doğru.
Mevduatların düşmesiyle mutlaka artış kaçınılmaz yani. Şu anda bu böyle düşsün de artıralım gibi değil.
Değil. Matematiksel orantı.
Kendiliğinden olacak yani. Evet.
Aslına baktığınız zaman hani düz mantık. Hani 2 artı 2 eşittir 4 gibi bir durumdan bahsediyoruz aslına baktığınızda.
Evet. Aynen öyle.
Tabii bunu fırsatçılara çevirmemesi lazım. Ben buradan da söylüyorum.
Evet.
Şimdi bir malın ederi 2 ise ve faiz oranları düştü ve insanlar şu anda bankadan konut kredisi kullanıyor diye 2 milyon liralık ev 4 milyona çıkamaz.
Hı hı. Çıkamaz.
Yani şimdi bundan dolayı da çok fazla manipüle edilen rakamlar var. Tabii şu anda bildiğiniz üzere bu sahte ilanların manipüle edilen rakamların önüne geçilmesi için aslında bakanlıklar çok ciddi şekilde çalışıyor ve inanılmaz ceza yaptırımları var.
Hı hı.
Özellikle aracı firmaya ve de o ilan sitelerine. Tabii o cezalar yağdığı için, çünkü çok fazla kapora dolandırıcılığı var. Çok fazla aslında insanların güveni sarsılıyor, paraları alınıyor. Dolandırıcılık sistemine döndü.
Aynen öyle. Bu sistemde ilanların denetlenmesi sisteminde fikri bazda benim de çok katkım olmuştur.
Elektronik ilan doğrulama sisteminde mi?
Evet.
Nasıl bir katkınız oldu?
Fikir anlamında bazı bildirimlerim bulunmuştu bununla alakalı. Bu gerçekten aslında hem acentayı koruyan, hem mal sahibini koruyan, hem tüketiciyi koruyan, hem de devleti koruyan bir sistem.
Doğru. Tabii ki.
Dolayısıyla sahte ilanların, manipülasyonların önüne doğrudan geçebilecek bir sistem. Arsa tarafında da aynı şekilde. Çünkü az önce bahsettiğiniz yatırımcılar arsa yatırımlarına bakıyor diye. Bir arsa araştırması yapmak bilmeyen için o kadar zor ki.
Doğru.
İmar durumunu bilmiyorsunuz. Arsanın gerçekte konumunu, pozisyonunu bilmiyorsunuz.
Yolu var mı bilmiyor.
Yolu var mı bilmiyorsunuz.
Altyapısı var mı bilmiyor.
Yani bu neye yarar bilmiyorsunuz. Tamamen bir bilinmez.
Belediyeye gidiyor, açıklananları anlayamıyor.
Evet.
Bazen çok üzülüyorum hakikaten de. Bir de bu konuda da destek de almıyor.
Almıyor.
Yani hani ben bilirim edasına veya aracıya ben neden o parayı vereyim diyor.
Evet.
Bazen tabii düzgün çalışan kurumsallar hariç bunu söylüyorum. Tabii şimdi yaparız abi, hallederiz abi diyenler böyle hep böyle şey yapıyorlar. Bir yolunu bulmaya çalışıyorlar. Ama aslında baktığınız zaman kârda gibi gözükürken aslında o işte o dolandırıcılık sisteminde maalesef ki evet, evet.
O kar sürpriz oluyor artık. Yani tamamen de kaybedebilir.
Kesinlikle öyle. Ben her zaman da söylüyorum. Doğru zamanda doğru gayrimenkulü doğru fiyattan aldığınız zaman aslında iyi bir yatırım yapmış oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani bununla ilgili aslında yapılması gerekenler çok belli. Ben şimdi özellikle satılık ve kiralıklarda internette o portallara bakıp da hiç görmedikleri eve kapora verme noktasını burada çok kez ekranlarda anlatmıştık. Yani fiziki olarak görmeden nasıl bir IBAN numarasına gönderebilirsiniz parayı? Aslında baktığınız zaman hakikaten akıl tutulması. Bakın bu çok başka bir durum.
Evet.
Yani hiç aracının da bu konuda baktığınız zaman tanışmıyor. Fiziki olarak ev ortada yok. Tamam, şimdi bununla ilgili devlet evet inanılmaz kararlar aldı. Hala bile el altından yapılan bir takım şeylerle ama inanıyorum ki önüne geçilecek. Çünkü bu çok ciddi adımlar atılıyor.
Geçilmesi zorunluluk. Şimdi bu Türkiye'de işte biliyorsunuz bir yerde bir dönem lokmacı furyası vardı. Bir dönem işte başka çiğ köfte furyası vardı. Bir dönem ev alma furyası vardı.
Doğru.
Bizim de bir yakınımız hiç hayatında gitmediği bir ilden ev almaya kalkıştı. Bundan sonrasında da gitmesi mümkün değil. Yani öyle bir planı da yok.
Yani ne kadar gereksiz bir hamle.
Niye böyle bir şeye kalkıyorsun diye sorduğumda da buna yetiyor gücüm dedi.
Neden? Neden? İşte. Hı hı.
Şimdi dolayısıyla aslında bu şeyi de şunu da gösteriyor. Bu furya dikkat ederseniz ilk TOKİ'nin emlak konutun ilk evin projesiyle beraber bir kesilme yaşadı.
Doğru.
Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Gayrimenkul piyasasının hareketlenmesi aslında tabandan başlıyor.
Evet.
Çünkü insanlar yatırım için aldığı evi daha küçük veya daha makul şartlardaki evi tabandan gelen talebe dönüştürmek zorunda ki o da bir üstüne gitsin.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu gayrimenkul piyasasındaki hareketlenme yine başlarsa tabandan başlayacak diye düşünüyorum ben.
Evet, biz de şu anda yönetmenim söyledi son 5 dakikaya giriyoruz diye. Biraz daha Kıbrıs'tan bahsetmek istiyorum. Şöyle ki sizin yapmış olduğunuz proje Esentepe dediniz, deniz manzaralı diye söylediniz.
Hı hı.
1+1'den başlıyor. Fiyatlar nedir, metrekareler nedir? Bununla ilgili bir kampanya yapıyor musunuz? Yani insanlar neden sizi tercih etsin?
Biz az önce programın başlarında şunu konuşmuştuk.
Türk yatırımcı yurt dışında döviz bazlı gayrimenkul yatırımı yapmayı seviyor diye.
Evet.
Biz sanırım dünyada bulabileceği tek kampanyayı yaptık. TL öde, döviz kazan dedik.
Oo.
Türkiye'den giden bir firma olarak buradaki alışkanlığımızı Kıbrıs'a taşıdık ve ödeme planlarımızı TL'ye sıfır faizle endeksledik.
TL ödeme ve sıfır faiz.
Evet.
Tabii buradan bir inanılmaz reaksiyon almışsınızdır.
Çok ciddi bir reaksiyon aldık.
Ama kiralar poundla gelecek ev bittiğinde.
Kiralar pound'la gelecek. Evinin değeri her zaman pound'la karşılık bulacak ve artacak. Dolayısıyla kur riskine girmeden TL ile taksitlerini bize ödeyecek. Fakat evi bu sırada pound'la, hatta taksiti bitmeden evi hem döviz bazında hem inşaatın ilerlemiş olmasıyla beraber hem de Esentepe'nin gelişim potansiyeliyle beraber tahmin ediyoruz %40'larda gibi bir döviz bazında getiri sağlayacak.
<laughs> Kar. Peki kaç blok veya kaç daireden oluşuyor orası?
Bizim orada iki etabımızda 152 dairemiz var. Şu anda konut ve villamız var.
Hı hı.
1+1, 2+1, 3+1, 4+1 seçeneklerimiz var.
Hı hı.
Aynı zamanda projenin içerisinde 280 yataklı bir otelimiz var. Bu otelin işletmesi de global bir marka tarafından bizim adımıza yapılacak. Bu da bu anlamda Kuzey Kıbrıs'ta ilk defa bir yabancı otel markası yer almış olacak.
Aslında ülke, yani KKTC tanınmış olacak. Aslında mantık bu.
Aslında doğru. Evet.
Yani siz demek istediğinizi anladım. Çünkü normalde aslında yani bu konu bambaşka bir konu.
Aynen öyle.
Şimdi Kıbrıs konusuna girmek istemem ama şöyle söyleyebilirim. O global marka birçok kez girilmiş olması gerekirdi ama siz diyorsunuz ki biz ilke imza atıyoruz. Çünkü ülke aslında tanınmış oluyor.
Evet.
Bunun resmiyete dökülmüş hali.
Aslında ticari olarak doğru söylüyorsunuz.
Anlamı bu. Evet, kesinlikle.
Çok doğru tespit ettiniz. Ticari olarak tanınmış olacak. Ben zaten şunu söylüyorum. Şu ana kadar bir tanınırlık mevzusu yok ama bilinirlik çok yüksek. Çünkü siz de biliyorsunuz 50'den fazla ülkenin vatandaşı Kıbrıs'tan gayrimenkul yatırımı yapıyor ve inanılmaz yatırım yapıyor.
Bilmez miyim? İnanılmaz. Özellikle İngilizler.
Evet, Türk insanı çok geç keşfetti Kıbrıs'ı diyebiliriz aslında.
Doğru.
Ama bu böyle hızlı giden bir trene şu anda iyi, doğru bir istasyonda binebilirler.
Tabii hala fırsat kaçmadı. Peki kaç metrekareden başlıyor, fiyatlar nedir?
Hala fırsat kaçmadı. 76 metrekareden başlıyor. Bizim bütün evlerimiz deniz manzaralı. Hiçbiri diğerinin manzarasını kesmiyor. Aynı zamanda projeye hizmet eden bir plajımız da mevcut. 76 metrekare ile 330 metrekare arasında değişiyor.
Hı hı. Fiyatlarımız?
240 bin pound ile 1,5 milyon pound arasında.
Şimdi 240 bin pound'da bir ev almak istediğimiz takdirde ne kadar bir ön ödeme ve nasıl bir planlama içerisinde? Bir örnek vermek isterseniz.
Şöyle, bunu biz TL'ye çeviriyoruz bugünkü kurdan.
Hı hı.
Peşinatı, %40'lık peşinatında mesela 10 milyon, 4 milyon lira peşin veriyor ama bunu da 4 aya bölüyoruz.
Örnek verelim, 10 milyon TL diyelim. Tamam. 10 milyonda %40'ını peşin istiyorsunuz.
%40, evet.
Yani 4 milyonda 4'e mi bölüyorsunuz?
4'e bölüyoruz. Onu da 4 ayda ödemiş oluyor.
Yani 1-1 diye ödüyor. Tamam.
Bir %10 teslimde ara ödememiz var.
Kalan %50'yi 24 ay TL ile sıfır faiz taksitlendiriyoruz.
Güzel. Peki anahtar teslim ne zaman? Ne zaman teslim ediyorsunuz?
Anahtar teslim 2026 Nisan'da.
2026 Nisan, 2025'teyiz.
Nisan'da.
Aslında 1,5 yıl sonra gibi.
1,5 yıl sonra. 1,5 yıl sonra.
Yani çok kısa bir süreçte. Şu anda da inşaat devam ediyor.
İnşaat devam ediyor.
Yüzde kaçta şu anda satışlar? Genel olarak Kıbrıs piyasasını öğrenelim.
Bizim satışlar %55'lere geldi. Hatta bizim bir ikinci etapımız vardı. Bu baharda lansmana çıkacaktık ama az önce de söyledim, lansmana çıkamayacağız muhtemelen. O da bu ön talep döneminde neredeyse stoklarını tüketmek üzere.
Güzel, güzel. Yani genel olarak hep şu anda Türkler üzerinden mi yoksa yabancı satışlarınızda söz konusu mu?
Bizim bütün müşterilerimiz Türklere, fakat yurt dışında yaşayan Türkler de var müşterilerimiz arasında.
Türk. Ha, evet, gurbetçi dediklerimiz.
Fransa'da, Rusya'da yaşayan müşterilerimiz var, Almanya'da yaşayan müşterilerimiz var.
Almanya.
Bugüne kadar satışlarımızın tamamı Türkiye pazarına oldu. Biz doğrudan satış yaptığımız için kendi ekibimizle bütün hedefimiz ve bizi tanıyanlar da aslında daha çok talep gösterdiler. Onlar da Türkiye'den olduğu için ağırlık Türkiye'de.
Güzel, harika. Peki en son finalde şu soruyla kapatmak istiyorum. Gayrimenkul yatırım yapmak için şu an doğru zaman mı?
Kıbrıs'ta doğru zaman. <laughs>
<laughs> Kıbrıs'ta doğru zaman. Peki ülkemiz açısından değerlendirirsek de.
Türkiye'de de doğru zaman. Türkiye'de de bence şu anda alınabilir rakamlarda eğer yatırım yapma düşüncesi olan varsa mevduatında düşeceğini biliyoruz zaten.
Evet.
Şu anda Türkiye içinde yatırım yapmak için doğru zaman.
Aslında ben finalde şöyle toparlayabilirim. Özellikle fırsat kampanyalar dünyanın her yerinde, Kıbrıs'ta dahil olmak üzere ülkemizde de müteahhitlerin yapmış olduğu bu kampanyalarla mutlaka görüşüp işte bazıları takasla kabul edeni var, işte arsa alanı var, araba alanı var, geri kalanları işte kendi ödeme planlarına göre o süreci yöneten müteahhitler söz konusu. Dolayısıyla aslında paranızı eğer siz o gayrimenkulde istiyorsanız müteahhit de çözüme gidebiliyor. Şu anda onu görebiliyoruz keza sizden.
Evet.
Aynı şekilde de ülkemizdeki müteahhitler dahil olmak üzere.
Evet.
O araştırmalarına devam etsinler diyeceğiz. Almak için de doğru zaman diyoruz.
Devam etsinler. Mutlaka şu anda doğru zaman. İkinci elde şu anda yani mal edemeyeceğiniz fiyatlarda bile ev bulmak mümkün.
Kesinlikle öyle. Peki programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Toros Invest Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Hasan Bursalıoğlu. İnşallah Kıbrıs'taki satışlar bir an önce biter. Şimdiden hayırlısı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim davetiniz için de.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.